Evet. Çantamız da hazır. Hadi bakalım artık diş kontrolüne. Hazır mısınız çocuklar? Anne ben korkuyorum. Anneciğim korkmana gerek yok. Sadece minik bir şey, o kadar. Gel bakalım bebek beşiğine otur. Bebek arabasına otur anneciğim. Dur hatta şöyle yapalım. Aranızda başka korkan var mı? Ben çok korkuyorum. Gel o zaman sen de anneciğim. Ama ne korktunuz ya. Alt tarafı bir tane şey. Aa, sesler nereden geliyor ya? Uyuyamadım. Kapatayım şunu. Ay. Anne, efendim kızım, bu sesler ne? Of anne ineceğim ben. Tamam oğlum. Aa, bu sesler mi? Ha, kızım, kardeşlerini diş doktoruna götürüyorum. Ha, dün senin diş kontrolünü yaptırdık. Bugün oğullarımın, sonra da kızım. Tamam anne, ben birazcık daha yatacağım. Gelmişken kapatayım da şunu. Aman korkmayın çocuklar, ben ödemeyi... Ay cüzdanı almama gerek yok. Ben ödemeyi yapmıştım zaten. Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir açıklama yapacağım. Sesim eğer kısık gelirse özür dilerim, hastayım. Ellerinize sağlık. Görüşmek üzere. Merhaba, hoş geldiniz Eva Hanım. Merhaba Ayşe Hanım. Biz çocukların randevusu için gelmiştik. Dün kızımı yaptırmıştım, en büyük kızımı. 13 yaşındaki. Ay 13 diyorum. 14 yaşındaki. Şimdi bu oğlanlar. Tabii oğlanlarınız kaç yaşında? Randevunuz vardı değil mi? Evet, randevu vardı. Oğlanlarınız kaç yaşında? Bu Tony Welch. Tony Welch, bu en küçük olan Tony Welch. 3,5, ay 3 yaşında. Evet, evet hanımefendi, kaydediyorum Eva Hanım. Şu siyah üstü olan Jimin. Ay karıştırdım ha. 3,5 yaşında. En büyük oğlum da Leo. 4 yaşında. Tamamdır, kayıt yaptırdım ben size. Şöyle bir iki dakika bekleyin, doktorlarınız olacak. Şuradan şeyinizi alabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Ay, şuradaki dergiyi alalım. Oturayım ben de şuraya. Anne ben çok tırstım. Anneciğim hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Hissetmeyeceksin bile annem. Korkuyorum. Hiçbir şey hissetmeyeceksin annem. Hiçbir şey hissetmeyeceksin kuzum. Bak bu böyle beni düzüyorsun ama. Dergiye bak. Ben birazcık dergiye bakacağım sıramız gelene kadar. Siz de bakın şuradaki oyuncaklarla oynayın. Tamam. Araba süreceğim. Aa gel. Diş fırçalayalım. Evet. Ben sarı. Ben de kırmızı. Sarı kırmızı Galatasaray. Öf, çocuklar bağırmayın. Neyse. Yarım saat sonra. Eva Hanım, Tony Welch, Jimin, Leo. Ah çocuklar gelin bizi çağırıyor. Şöyle şu kartı şuraya. Evet onu oraya bırakabilirsiniz. Anne korkuyorum. Korkma anneciğim. Oradaki oyuncaklardan bir tanesini alabilir. <gasps> Bunu alabilirsin anneciğim. Bak bunu alalım sana. Ay. Ay ben onları kaldırdım. Çok yer kaplıyor. Tamamdır. Hadi gelin çocuklar. Gelin bakalım kucağıma. Siz de. Gel anneciğim. Merhaba Eva Hanım. Aa, merhaba. <laughs> Merhabalar. Ben Alex, doktorunuz. Ah memnun oldum. Ben de Elahi memnun oldum tanıştığıma ben de. Üç oğlan mı geldi bugün? Evet, dün kızım geldi. Bugün de üç oğlum var. Maşallah. Yarın da üç posta kız geliyor. Maşallah ya Rabbi. <laughs> Teşekkür ederim. İlk hangisinden başlayalım? Büyükten küçüğe doğru başlayalım biz ya. Tamam. En büyük hangisi? En büyük Leo. Leo'cuğum gel bakalım. Merhaba abi. Merhaba canım. Leo'cum otur bakalım buraya şimdi. Şimdi sana hiçbir şey olmayacak. Sadece senin ağzına dolgu yapacağız. Bu dolgularda 10 yaşına gelince dolguların şey olmuş olacak. Tamam. Aferin sana. Tamamdır. Başlayacağız. Şuraya oturabilir miyim? Tabii tabii oturabilirsiniz. Şuradan hatta sandalye getireyim ben. Anne ben oturacağım buraya da. Tamamdır. Başlayalım o zaman. Arkadaşlar burada iki tane diş gözüküyor. Ama siz 32 diş olarak şey yapın onu. Evet, iki tane dolgun var görüyorum. Burada da gözüküyor zaten. İki dolgu da gözüküyor burada. Şimdi. Anne! Anne! Anne istemiyorum. Anne! Anneciğim hiçbir şey yok. Gel benim elimi tut annem. Gel annem. Gel anneciğim. Korkma korkma, bir şey yok. Ağzına bakacağız. Doktor bey siz ağzına bakın istiyorsunuz. Tamam. İşte.
Sadece ağzına bakacağız bak. Sadece bu makinayla ilk başta senin böyle şeyine bakacağız. Aç bakalım ağzını canım. Of abi ya, ben bile korkmam. Sus ya. Dişlerini göster bana. Tamam. Şöyle. Makineye koyalım bunu. Bu sırada şey olsun. Şöyle şöyle koysam. Tamam. Çabuk. Şimdi buradan bütün su birikimini alacağız. Neden onu giydiniz? Çünkü işleme başlayacağız. Hadi bakalım. Şöyle. İki dişin de burada gözüküyor zaten. Hadi bakalım işleme başlayalım. Dolgularımızı şey yapalım. Hiçbir şey olmayacak. Bir saat sonra. Anne neden benim dişlerim böyle lekeli gözüküyor? Anneciğim şimdi onu değiştirecekler. Şimdi bak dişlerim pis gibi oluyor ama o aslında leke. Tamam. Acımadı değil mi annem? Acımadı anne, acımadı. Aynen acımadı anne. He. Tamam anneciğim, alınma. Şimdi birkaç saat böyle kalacakmış. Evet, birkaç saat böyle kalacak. Şöyle şey yapalım bunu. Ah tamam, doktor bey, bununla işimiz bitti değil mi? Evet, bununla işimiz. Sırada kim var? Tony Welch. Anne ben öyle demek istemedim ya. <laughs> Korkma korkma, bir şey olmayacak zaten. Gel bakalım buraya. Hadi bakalım. Senin bir dolgun varmış. Burada gözüküyor. Evet. Gel anneciğim, elimi tut bebeğim. Hadi gel bakalım. Şimdi ilk ağzına bakacağız. Bakalım bir şey var mı? Aç bakalım ağzını, şöyle bakalım. Tamam. Of anne ya, hadi. Anneciğim bir şey yok. Hadi bakalım. Evet, başlayabiliriz. Korkuyorum. Yok, bir şey olmayacak. Dolgu. Ama burada sadece bir diş olduğu için iki şey kullanacağız. Ay bu. Ay bunu şey için kullanacaktık. Sadece bunu kullanacağız. Hadi bakalım.
Tamamdır. Bir saat sonra. Diğerlerinin senin kullanmana gerek yok çünkü seninki bir taneydi. Gel bakalım yakışıklı. Anne. Gel beraber yapalım. Anne istemiyorum. Hayır istemiyorum. Tamam, bir şey yok anneciğim. Hiçbir şey yok. Anne sen öyle yapamam ev hanım. Tamam, gel elimi tut anneciğim. Gel. Gel kucağına otur. Oğlum sen şuraya otur. Heh. Anne istemiyorum.
Gelince de ben çorbanı yaparım.
Bir saat sonra. Bak bitti. Senin de bir dolgun varmış zaten. Senin de takmana gerek yok. Ben ödemeyi yapmıştım size. Tamam, yarın artık kızları bekliyoruz. Emziğini takabilir annesi. Tamamdır. Çok teşekkürler Alex Bey. Çok teşekkürler. Hadi bakalım. <laughs> Anneciğim bir şey kalmadı. Yok o anneciğim. Hadi bakalım çocuklar, görüşürüz. Görüşürüz doktor bey tekrardan. Hadi çocuklar görüşürüz. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkürler.